Merhaba Yusuf abi, nasılsın bakalım?
Bana bak Sakar, git yerine otur. Bir daha da ayağa kalkma ki İstanbul'a arabayı dağıtmadan götürebilelim.
Bu otobüsü de alacağım, bu şoförü de kovacağım. <laughs> Merhaba kardeş. Merhaba. Merhaba canım.
Kalk ulan şapkamın üstünden!
Senin mi? Ben de İstanbul'a amcamın mirasını almaya gidiyorum. <laughs> Arkadaşlar, içiniz rahat olsun, ben artık milyonerim. <laughs> Senin canın sıkılıyor be. Paran mı yok? Şşt, bana bak. Paran yoksa İstanbul'da istediğin kadar verebilirim.
Tövbe!
Al hıyar. Hıyar ister misin?
Çek ulan şu hıyarı burnumdan!
İsteme, sen isteme.
İndir ulan o bakracı!
Merak etme, şimdi çıkarırım. Sıkışmış da. Tüh be, hediyelik yoğurt gitti.
Ulan şimdi seni yedim hergele!
Gelme lan, bak kötü olabilir ha.
Geberttim seni!
Versene ulan bakracımı, bıraksana ulan! Ver diyorum bak.
Nerede o sakar yiyeceğim?
Senden önce ben yiyeceğim. Nerede o it? Nerede?
Korktu abi, arka kapıdan kirişi kırdı.
Oh be, kurtulduk şu sakardan. Hadi abi gidiyoruz.
Ulan bir miras alacağız, rahat bırakmıyorlar.
Sidi oğlan da. Hasan amcanın yeğeni Şakir gelirse başımıza dert olacak.
Sen meraklanma, onun bir çaresine bakacağız. Bu malları kimseye kaptırmam. Sen benim gözüme baksana. Kafanı buğa takma, ben kiraları toplamaya geldim, ay başını sektirmeyelim. Sen de şu yumurtaları yerine koy.
Kafam oldukça kıyak. Bir baktım bizim Mustafa jilet köşeyi dönmüş geliyor. Daldım aralarına, bir ona, bir ötekine, bir ona, bir ötekine. İki de kafa tamam bu iş.
Sabri baba, seninki kiraya asılmaya geliyor.
Hı?
Hazırladın mı?
Hı? İsterse hazırlamasın, hacı bu. Vermezse adamın dübüründen kıl bile yolar. Ne inektir o, şu gelişe bak be!
Ha işte.
Ayın biri oldu Sabri Bey, kirayı ver. Tabii bu ay iki yüz elli fazla vereceğim.
Nasıl olur efendi bey? Rahmetli Hasan Efendi ile öyle anlaşmıştık. Veremem.
Veremezsen çık git. Aksi halde eşyalarınla beraber kendini sokakta bulun.
Allah cezanı versin değil mi? Verecek Sabri Bey! Hem de tepeden inme verecek, anladım.
Ay akşamdan ışıktır, yaylalar, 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 yaylalar.
Limonlar, sulu sulu limonlar, yatak limonları bunlar.
Malları buradan kaldır Şükrü.
Niye?
Benim apartmanın önüne tezgah kurmuşsun da ondan. Ya kaldır ya da yüz lira yer parası ver.
İyi ama burası sokak.
Sokak mokak anlamam, benim binanın önü kapanıyor, hadi yallah, hadi.
Pekala, kaldırıyoruz, kaldırıyoruz. Ah ulan ah! Yakındır başına gelecek bela.
Dünyanın en harika televizyonunu yapmak üzereyim. Kapı açık, gir.
Kapama, kapama! Bir sarsıntı bir senelik çalışmamı mahveder. Sütçü müsün?
Yeni ev sahibinim evlat. Kirayı almaya geldim.
Ee, Hasan Efendi ne oldu?
Sizlere ömür.
Olabilir, demek pili bitti. Kira orada, çekmecenin üstünde.
Gelecek aydan sonra beş yüz kağıt fazla vereceğim.
Şu vericiyi de bir bağlasam... Bok alırsın bir daha zammı! Berbat etti bütün çalışmamı. Ah!
Hmm. Ne var?
Ee, kira üç aylık birikmiş. Malum rahmetli Hasan Efendi ölünce iş bana düştü. Üç aylık borcunuz var.
O üç aylık kira Hasan Efendi ile öldü. Tamam mı canım? Bu ayınkine gelince benimki burada yok. Gelince veririz.
Ya gelmezse? Bakkala da iki bin lira veresiye borcunuz birikti.
Fuat gelince verir dedik ya hayatım.
Beni Fuat ters adam, beni ona bulaştırma Sevda Hanım.
Olur canım, ben ondan alır sana veririm, tamam mı? Güle güle!
Ee, ama...
Evet yolcular, on dakika ihtiyaç molası.
Nereden çıktın lan sen?
Çıkmadım abi, iniyorum.
Ulan ben şimdi seni... Bak oğlum, bak çocuğum. Benimle uğraşma. Sinirli adamım ben. Altı ay önce hapisten çıktım. Git baş...